Bir saniye, bir şey soracağız, sakin.
Kaç saattir ayaktasın?
altmış altı.
altmış altı saattir. Hiç uyumadın mı?
Hiç uyumadım.
Nasıl dayanıyorsun?
Mecbur, ne yapacağız?
Niye mecbur?
Ekmek parası.
Ekmek parası, haklısın. Peki hiç şey gelmiyor yani bu insanların biraz olsun haklı olduğunu düşünüyor musun?
Belki siz haklısınız, belki biz haklıyız.
Öyle mi?
Herkesin görüşü aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bana güvenip yanınıza gelmeniz o da çok.
Güvenirim, niye güvenmeyeyim ki?
Yani sonuçta hepimiz Müslümanız.
Niye böyle acımasız davranıyorsunuz? Emir ne diyor mesela? Püskürt mü diyor?
Sen niye çekiyorsun ya?
Yok yok, alakası yok.
Arkadaşların yanına, arkadaşların yanına.
Sen de benim arkadaşımsın.
Olmuş, gerginlik olmuş. Tamam, kapat.
Yok, gerginlik yok.
Tamam, kapat.
Gerginlik yok.
Ya, tamam, çek.
Kapatıyorum şu an.
Gün bizim aracımız yağmalandı, benim silahım çalındı. Belki de ben hapse gireceğim. Adam o silahla bir şey yaparsa.
Sen nasıl hapse
Benim silahım yağmalanmış, benim üstüme zimmetli silah. O silahla bir suç işlense beni tanıyacaklar yani. O adamı tanımayacaklar. Fakat bu olaylardan sonra ise insan ister istemez nefret duyuyor.
Duyuyor değil mi?
Bu, bu olaylardan sonra ister istemez nefret duyuyor insan.
Ya bu kadarına gerek yok yani.
Değil mi? Hani bu sadece sizle alakalı bir şey değil. Aranızdaki madem öyle provokatörleri şeyleri siz çıkaracaksınız. Biz yapamayız onu.
Ya biz onları zaten ayırıyoruz. Ama bir noktada da hani sizin sizin şunun şunun farkına varmanız lazım. Yani siz sadece emri mi uygulayacaksınız? Yoksa hani bir yandan şunu düşünüyor musunuz yani? Acaba ne oluyor burada? Bu insanlar haklı olabilir mi?
Acaba ne oluyor burada diyoruz da emir uygulamadan bir şey yapabilir misin?
Ya, biliyorum, biliyorum.
Biliyorsundur bunu. De ki paranı ben vereceğim, ben senin yanındayım, bıraktım bu işi.
Buradakilerin hepsi mecburiyetten yapıyor şu mesleği. Elinde belki başka bir imkan olsa.
Ne kadar para alıyorsunuz?
Ne kadar para alıyor? İki, iki, iki buçuk milyon.
Ne alıyorsun söyle.
Abi şu durumdan hiçbirimiz memnun değiliz. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum hiçbirimiz bu durumdan memnun değiliz. Samimiyetle söylüyorum.
Ya siz bizim düşmanımız değilsiniz yani.
Hiçbirimiz asla abi sana gelecek şey.
Bu ülkenin evlatlarıyız yani.
Değilsiniz. Biz kardeşiz
Siz de bizim değil.
Abi bak sana gelecek şey benim
ya.
Öyle.
bana gelsin. Yemin ediyorum bak umurumda değil.
Kardeşiz.
Ya hocam şunları dağıt ya. Bak dört gündür eve gideceğim ya.
Ya dağılıyorlar zaten.
Adam
Şunları dağıt ya.
Dağılıyorlar, dağılıyorlar.
evli, eşini göremiyor. Adam evli.
Dağılıyorlar abi.
Abi ben dört gündür uyuyamıyorum ya. Ben de dört gündür.
Abi haklısın da, haklısın da biz de yıllardır nefes alamıyoruz yani.
Ben uyuyamıyorum, nereye gidemiyorum.
Doğrudur da.
Biz de yıllardır nefes alamıyoruz yani.
Sana işte bak.
Yani
Kafamıza binen bir adam var sürekli.
bunun muhatabı ben değilim ama. Ben dediğin gibi emir kuluyum ben hani.
Ya sen değilsin. Sen değilsin. O yüzden çatışıyoruz.
Sana bak tepkini böyle göster.
Kamerayı kayıttan çıkaralım.
Bak seçim var önümüzde. Tepkini öyle göstereceksin yani. Bir seçim var.
Kamera kayıt kaydediyor abi, onu iptal edelim.
Bir seçim var. Tepkini o zaman öyle göster yani. Bu şekilde göstermezsin ki yani.
İyi de yani seçimde tepkimi göstermişim, göstermemişim. O bu kadar büyük bir şey değiştirmeyecek.
Abi evet.
Değiştirir ya.
Hayır değiştirmez.
Değiştirmez mi?
Abi hiçbirimiz vermiyoruz ki.
Değiştirmez. Tepkini
Hiçbirimiz vermiyoruz.
Yok abi sen, sen mesela sen A K P'ye mi oy verdin? Söyle.
O önemli mi?
Önemli. Söyle. Vermemiş olabilirsin, problem değil yani. Bir tane sigara versene.
Vallahi ben de sizin arkadaşlar.
Ben arkadaşlardan aldım millet.
Annem beni sürekli arıyor. Ne yaptın? İyi misin?
Tabii abi. <laughs> Yani bizi, bizi daha çok arıyor.
Ne oluyor?
Sizden daha çok. Emin olun ya.
E arar tabii yani.
Emin
Abi herkes endişeli bizim için yani.
O yüzden bir an önce bu olayların bitmesi lazım. Dağılmamız lazım.
Abi keşke bitse abi ama
İşte dağıldığınız zaman bitmeyecek.
işte çok sıkıntı orada yine devam ediyor yani mesele.
Başka bir şey var. Aslında siz de biliyorsunuz ne olduğunu yani.
Biz bir şey yapmıyoruz ki de. Hani siz şey yap.
Buyurun. Kamera açık değil. Kapalı şu anda.
Abi istersen onu şuraya kapağını tak o şekilde.